Aman Hatan'ım, canım Hatan'ım, bugün evime gelmiş Hatan'ım. Hasan, çok popülersin, devamlı benim kanalımdasın kanka.
Heh. Cidden mi?
Cidden hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Merhaba oyun severler. Bugün yanımda Sapo, Sapoların Saposu. O bir kral, o bir Discord Bra etkisine sahip ikinci insan.
Aynen.
O bir Hasan Bra 31.
Discord'da burayım.
Kanka yıllar önce çekiyorduk, 2 yıl önce be. Ne izlettik be zamanında be.
10 binler 20 binler havada uçuşuyordu. Şimdi <laughs>
Milyonlar. Bugün arkadaşlar Hasan'la birlikte hem yeni güncellemeye bir bakış, atış, yakalayış yapacağız. Hem de görmüş üzere olduğunuz gibi burada bir turnuva liderlik tablosu var. Dünya çapında turnuva. Buradan Supercell'e sesleniyorum. Ele ala gavat. Burada deste modunu getirmişsin. Yani artık herkes sadece buradaki kartlarla deste yapabiliyor. Doğru muyum? Doğruyum. Doğru.
Doğrusun.
Beni devamlı onayla.
Doğru.
Ne oldu? O 100 yapanlar, 120 yapanlar hepsinin piyasadan silindi. Ben size anlatayım. Adam 10 maç atıyor. Hasan 6'sını kaybediyor. Kaybettikleri eksiye yazılmıyor. Kazandığı 4 maç tak artıya.
Doğru.
Bir hareket çekelim mi şunlara?
<laughs>
Böyle kalırsınız işte. Bak düzelttikleri zaman bug'ı, sorunu Barış Bra tak diye 12'ye yapıyor. Tak diye yapıyor.
12 ne lan?
Kanka 12 yapınca buradaki bütün ödülleri alıyorsun. Şuradaki hem de yeni güncellemeden sonra 250 taşa.
Ha, yetiyor.
Lan şuna 250 taş vermez misin? Kaç tane efsane verecek?
10 bilseydim ben de yapardım lan.
Ya sen 12 hayatında yaptın mı amına?
Yapamam mı?
Yapamazsın tabi. Bugün arkadaşlar bunları açalım dedik Hasan'la birlikte ve biraz kapışalım dedik. Uzun zamandır kapışmayı özledik.
Bir kapışayım da elime.
Onun dışında güncelleme ile ilgili yeni bir kartımız var. Sır gibi saklanıyor Hasan. Bu sıradana benziyor ama Ender destansı da çıkabilir yani.
Ender mi?
Yani ama efsanevi değil.
Doğru.
Onu biliyoruz. Efsanevi değil. Bu arada 3 iksirlik bir kart. İki tane iskelet abi kafasında böyle tutuyorlar bombaları. Taca gidiyorlar direkt.
Direkt taca gidiyor.
Direkt taca gidiyorlar.
Ha, iyi kart gibi.
Böyle aynen iki tane iskelet.
Ama canı azdır kesin onun. 3 iksirse.
Tabi koruman lazım. Önünü devleyeceksin, golemleyeceksin filan. Bugün Hasan'a destemi de gösteriyorum. Seni bu desteyle tokatlayacağım.
O desteyle.
Bu desteyle seni tokatlayacağım.
Emin misin? Bu deste çöp lan.
Hadi gör. Tamam kardeşim. Tamam, hiç ben istediğin antiyi yapabilirsin.
Çöp oğlum bu. Tamam. Dur bir açsana biraz bakayım.
Şimdi ben bir tane şunu bir açacağım ya.
<laughs>
Almak için yenilmem mi lazım?
Yenil, iki tane daha oyna.
Tamam bitirdim ama bütün görev yok, ödül yok başka.
Biz bir iki dakika yenilip gelelim. <laughs>
Evet arkadaşlar sizin için hızlıca ilk kez yenilip geldik. Çünkü bu Sapo'yla video çekmeyi gerçekten çok özledim. Bir şeyin olsun kanka.
Neyine olsun lan?
Kanka bir şeyin olsun, onu da videosunu telefonla çekelim yine.
Akülü arabasına sürmesin.
Eskisi gibi. Ya sokacağım yapacağım espriye.
<laughs>
Bastım kanka. Bu sandıktan efsanevi çıksın, götümü açıyorum arkadaşlar. <laughs> Tam korktum ha kanka.
Lan be, açacaksan bile ben çıkayım öyle aç.
Yani hakikaten senin görmeni istemem. Bence balonu pikleyelim.
Korumalar olur. Bunları niye pikliyorum bilmiyorum. Sıkıntıdan böyle video geçsin diye.
O maksat 5'ini kullanak. Türk zihniyeti.
Evet. Türk zihniyeti. Mızrak Goblino'yu da istemem. Oo, iskelet fıstı max ama o.
O para gelsin, para çıkma.
Oo, efsanevi bir 100 liranı tak diye veriyorum şu anda. İhtiyacın da var.
Efsanevi bileyim.
Efsanevi bil, one shot at. 100 liranı tık diye veriyorum.
Lava şey neydi lan adı?
<laughs> Adam konuşuyor. Lav ejderhası.
<laughs> 100 lira.
Lav tazısıyla cehennem ejderhasını karıştırdı.
Love tası çıkacak.
Lav ejderhası iki seçenek.
Love tası sende max değil değil mi?
Ben değil.
Love tası.
Tamam kanka, sakin ol. 100 lira dönüyor.
100 milyon.
Dönüyor.
Ananı ya saymıyorum bir daha, bir daha.
Dananana.
Ananı ya saymıyorum bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Dananana. Kardeşim.
Tamam, bir dahakine 200 lira olsun.
Kardeşim o olmayınca olmuyor.
Tamam, daha açacağız mı?
Ender bir token'ımız var. Bundan çıkarsa mememizi açıyoruz. İkimiz de aynı anda kanka.
<laughs> Tamam.
Bundan efsanevi çıkar.
Oğlum ben mememi açmak istemiyorum.
Bir tane klon çıkmaz çıkmaz. Daha çıktığını görmedim bak.
Çıkmadı.
Çıktığını görmedim. Ya en son gördüğümde dolar 2.70 filandı kanka.
<laughs> Bayağı olmuş.
Bayağı oldu.
6 ay ama. 6 ay.
Yok lan, fazla oldu.
<laughs> Bir
Bir yıldan fazla oldu. Bak bundan efsanevi çıksın, bilgisayarı sokuyorum kendime.
bundan efsane çıkarsa ben aşağı atlayacağım.
Çünkü çıkmıyor. Çıkmıyor. Bundan çıkmıyor, tamam. 12 golem.
Sen beni de Jale ablayı trollemiştin ya. <laughs>
Kanka ben çok troll yaptım ya. Ama cringe değilim, trollüm. 7 tane büyülü
Büyülü sandık.
sandık. Büyülü sandıktan büyülü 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 büyülü.
Bundan efso çıksın. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bundan efso çıksın ya.
Artık çıksın.
Geldi efsane.
Gel.
Vallahi destan efso hissediyorum Hasan. Hasan ne diyorsun?
Hadi. Hadi.
Yallah! Puh, Allah belanı versin cenabet herif.
8 tane ender verirse nasıl çıkacak abi?
Yani abi gerçekten cringe. Yani Supercell tam bir cringe. 5000 altında. Kanka bundan efso çıkar mı?
Çıkar.
Allah direkt çıkıyor. Lan ben bunu mega yıldırım sandığı sanıyordum ha.
Çıkarsa 100 liramı alırım. Lav tası. Lav tası.
Allah seni kahretmesin salak.
Bu ne ya? Paranın gücü her şeye bak. 11 seviye, 12 seviye.
Ben bunu bu arada <laughs> mega yıldırım sandığı sanıyordum.
Mega yıldırım sandığı.
Vallahi normal efsaneviymiş bu da.
He, 250 kristale verirler o kadarını.
Kanka desene Supercell'in üstüne yapsınlar 250 kristale. Evet, güzel oldu. Bence ödülleri topladık. Dedim 12 yaptıktan sonra kasmayın ama artık hile bitmiş. Bunların ben normal bir şekilde 34-35 yaptığını düşünüyorum. Olasılığı var yani. Şans olarak da zaten milli piyango gibidir. O kadar kişi oynar, bir kişi 6'yı vurur. Bunlar da çok şanslı kişiler. Yani olasılıkları milyonda bir ama olabilir. Bana da bir gün denk gelebilir. Yani zorlasam belki ben de 30 yapacaktım.
Evet. Elini çek de kamera beni de görsün.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Evet Hasan, hazırsan çıkart malı vur ortaya kanka. Kanka bu arada efsanevin var mı ya? Yeni token taktiğini biliyor musun?
O ne lan? 4 efsanevi şeyi.
Bak şimdi. Aynen şu an doluyum. Ekstradan full bu arada. Bak mesela bundan artı bir istiyorum ya. Artık 4 tane verebiliyorum karşısında. Mesela buz büyücüsünü ekle, prenses ekle, madenci ekle, Evet, şu anda hemen hızlı bir şekilde size göstermek için böyle bir takas jetonu koydum.
O güzel yapmışlar onu.
Kabul etsene kanka.
Bende yok ki oğlum şeytan.
Tamam.
<laughs> Fakirim ben.
İstediğini verebiliyorsun yani.
<laughs>
Seçeneğin fazla olunca da tabii ki daha fazla kabul ediyor. Ona rağmen bizim klanda 20 tane istek var. Ne kadar fakir bir klan ya.
Fakir. Bir de bilinçsiz bir klana sahibiz.
Klan lideri olarak bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey. <laughs> Evet hadi maç mı yapacağız?
Maç yapacağız.
Kardeşim bir dakika, bir dakika lütfen.
Deste yapıyor bak. Bak pezevenge bak, deste yapıyor.
Dur bir dakika.
Tamam.
Değiştiremezsin. Sen profesyonelsin oğlum.
At at.
Sen profesyonelsin.
Ya kardeşim profesyonel olmak başka bir şey.
Ya kardeşim hadi hadi.
Ben bu oyunu satranç gibi oynuyorum. Matematiksel oynuyorum yani.
Hadi şimdi göreceğiz nasıl oynadığını.
At at pek hayat.
Ya bak bakma kardeşim, bakma ya.
Tamam bakmıyorum. Bakmıyorum ya.
Ben bakarım ama.
Sen bakıyorsun, tam ekranı izliyorsun beni ya.
Sen profesyonelsin.
Tamam ben prof olduğum için. Bu arada ne güzel övüyor beni değil mi? Aman hatanım, canım hatanım, sen beni mi övdün hatanım? Bu arada çok salakça oynuyorsun ya.
Ya
Ne gerek vardı orada büyücüye?
ben noob'um noob.
Önü de boş anasını satayım. Ah öldür.
Hadi bir şey koy.
Koymayacağım bir şey. Vursun iki tane, ne olacak?
Al. Ben de alev topu atarım.
Oo, Alev'in de doplu doplu. Şimdi senin ağzına sıçtım. Sende büyücü de yok.
Evet büyücü de yok.
Ne yapacağım?
At hadi. At hadi.
Nasıl tutacağım beni?
At hadi bebeğim. At hadi bebeğim.
Hiç ellemiyorum. Senin olsun orası.
Nasıl senin olsun?
Senin olsun.
Ama ayıp ediyorsun.
Yo senin olsun kanka orası.
Ama ayıp ediyorsun.
Yo sana saldım orayı.
Ayıp ediyorsun. Yapma böyle.
Vallahi saldım.
Korkarım ben. Ben korkarım.
Sana saldım orayı kanka. Vallahi saldım.
Korkarım ben. Ben korkarım. Oğlum ayıp ediyorsun. Yapma şunu ya.
Ne yapıyorum ki? Ne haber? Tıp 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 ne haber? Tıp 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 tıp.
Oğlum o golem nasıl çoğaldı ya?
Ay patlıyorum.
Yaz. Ben oynamıyorum.
Neyi oynamıyorsun ya? Abi hile mi yapıyorum?
Ben oynamıyorum ya.
Abi bir şey yok ya.
Ya almışsın golem destesini.
Ne güzel vuruyorum ağzına.
Sen şimdi görürsün ulan.
Hadi göster bana günümü Hasan.
Sen şimdi görürsün ulan.
Sen bana günümü gösterebilecek bir adamsın.
Hadi koy.
Yok bir şey koymayacağım.
Hadi koy kardeşim koy.
Tamam koyuyorum al.
<laughs> Bileydim böyle olacağını.
2-0 falan mı yenmeye çalışıyorsun beni? Bu büyük bir hata olur.
Yo seni niye 2-0 yeneyim ki ben kardeşim?
Yani 2-1 yapmaya mı çalışıyorsun? Oh, cehennemi de erkenden attı.
Oh.
Oh. Oh.
Oh.
Şuraya ananı avradını. Ananı avradını.
Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Kralın geliyor bebeğim. O neymiş ya?
Kralım, kralım sıçtınız galiba biraz kralım. Kralım sanki biraz sıçtınız gibi kralım.
Evet.
Kralım sanki biraz sıçtınız gibi. Kralım sıvasanız mı biraz? Ah tamam, dikkati oraya çektiysek buradan paramparça edebiliriz.
Hayır ya.
Teşekkürler.
Ya hayır.
Teşekkürler. Dikkati oraya çektiysek buradan yallah diye gelebiliriz.
Hayır.
Hasancım kendine iyi bak bebeğim.
Hayır. Hadi lobiye.
<laughs> Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Bakayım.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Tantuni yerken Instagram'da soru atarız aşağıda.
Tantuni'yi Barış ısmarlayacak.
Aşağıda var Instagram'ım. Bu da Sapo Hasan 41. Öyle bir şey yok.
<laughs>